Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere güzel bir poğaça yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Burada bir bardak sütüm var. Bir tatlı kaşığı maya. Sütü ılıtmıyorum. Normal oda sıcaklığında kullanıyorum. Bir buçuk yemek kaşığı şeker. Bunları da iyice karıştıracağım. Burada da bir bardak un ekledim. Ve bunu da iyice karıştıracağım. Üzerini kapatıyorum. Mayamın aktifleşmesini bekliyorum. Mayam aktifleşti dikkat ederseniz. Tam on dakika. Şimdi burada yarım bardak daha sütüm var. Bir buçuk bardak süt eklemiş oldum. İki yumurta. Bir tane sarısını ayırdım. Bir yumurta bir de bir yumurta akı ekliyorum. Burada da yarım çay bardağı zeytinyağım var. Bir yemek kaşığı sirke, elma sirkesi. Elma ya da üzüm sirkesi hiç fark etmiyor. Bir çay kaşığı tuzum var. Bunu da ekliyorum. Üzerini jelatinle kapladım. Üzeri kurumaması için harcımı iyice karıştırıyorum. Böyle. Yavaş yavaş unumu ekliyorum. Kontrollü bir şekilde daha iyi sonuç alabilmem için unumu eledim. Şimdi hamurumu masama boşaltıyorum ve masada yoğurmaya devam edeceğim. Sayın takipçilerim, tam beş dakika yoğurdum. Güzel bir hamur elde edebilmek için tam beş dakika yoğurmamız gerekiyor. Bu şekilde. Kaseme azıcık yağ sürüyorum. Hamurumu mayalanması için kaseye koyuyorum. Hava almaması için üzerini kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. iki yüz elli gram kaşarım var. Bunu rendeleyeceğim. Peynirimiz hazır. Şimdi sayın takipçilerim, hamurumuz havalar sıcak diye hamurumuz çabuk mayalandı. otuz beş dakikada mayalandı böyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi hamurumu açtım. Hamurumu keseceğim. Bu şekilde. Hamurumu tekrar ortadan kesiyorum. Hamurumu kestim. Bezelerimi açıyorum bu şekilde. Ve rendelediğim kaşar peynirinden içerisine bu şekilde dolduruyorum. Ve bu şekilde kapatıyorum. Sayın takipçilerim, maşallah berekallah, hamur o kadar güzel olmuş ki. Tekrar alıyorum ve bezeme içerisine koyuyorum ve tekrar bu şekilde iyice kapatıyorum. Böyle yerleştiriyorum. Şimdi sayın takipçilerim, bunları bu şekilde peynir toplarımızı bezelerimizin içine doldurdum. Şimdi ne yapıyorum? Burada hamurumu alıyorum ve tekrar içerine alıyorum bu şekilde ve hamurumun içerisine, bezemin içerine bastırıyorum. Şimdi zeytinlerimi poğaçalarımın içine bu şekilde yerleştiriyorum.
Bu şeysiz. Kabuğunu almışım, içini çekirdeğini.
Öbürünü koy.
Öbürü de. Bir yumurta sarısı içerisine bir tatlı kaşığı süt ekledim ve karıştırıyorum bu şekilde. on beş dakika tepsi mayası gelmesi için üzerini kapatıyorum. on beş dakikada tepsi mayası oldu. Şimdi haşhaşımızdan bu şekilde poğaçamızın üzerine süslüyorum. Şimdi poğaçamız hazır. yüz seksen derece ısıtılmış fırına götürüyorum. Poğaçamız fırından çıktı. Maşallah, berekallah. Sayın takipçilerim maşallah deyin. Gerçekten inanılmaz güzel oldu. O kadar güzel kabardı ki. Maşallah maşallah. Çok güzel kabardı. Allah Allah. Mübarek. İlk sıcaklığını çıkmasını bekleyeceğim. Sizlere sunum yapacağım. Ben bile hayran kaldım. Gerçekten poğaçamın güzelliği göz kamaştırıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle elimle sizlere test edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şuradan da böleyim. Ama ilk sıcaklığa çıkmış olsa bile hala sıcak. Şöyle sayın takipçilerim, ben bile poğaçama gerçekten bakmaya doyamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Poğaçamın iç dokusunu bu şekilde sizlerle paylaşıyorum. O kadar güzel oldu ki ben bu poğaçanın karşısında bile hayran kaldım. Mutlaka bu tarifi, bu lezzeti deneyin. Israrla söylüyorum. Bu tarifi mutlaka ve mutlaka deneyin ve bu lezzeti tadın. Artık notunu siz vereceksiniz. Şöyle buyurun. İnşallah siz de yaparsınız ve bu lezzeti tadarsınız ve memnun kalırsınız. Yiyenlere afiyet olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz poğaçamı bana beğeni yapmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.